Burası gittiğimiz yol. Mesudiye taraflarındayız fakat Karadeniz'de hiç bir benzerisi yok. İç Anadolu'ya çok benziyor. Ormanlar bu şekilde ama içine çok fazla çöp atılmış. Buralar böyle çok kurumuş ama her yer. Uzun zamandır yağmur yağmadığını düşünüyoruz.
Ha? Valla.
Sırt çantamdan bıçak al.
Tamam. Zümra sen babanın yanına git.
Tırmıkları çekeceğim. Geliyorum. Nerede? Tırmık varmış. Şimdi bakacağız.
Sırt çantamın şey gözünde şey var.
Nerede?
Ha, orada bul bakayım. Basmadan. Bıçak var.
Ay bu ne kız? Bu kurumuş.
Koç mantarı buldu. Kendisinin gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Bir tane de şurada var sanki. Bunu da çek Zümracığım.
Nerede?
Daha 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 önünde Zümra, önünde. Zümra önünde la. La Zümra önünde la. La Zümra daha la.
Görün.
Daha iyi.
Aa! Burada da bir tane var.
Kes bakalım. Zümra. Zümra kesiyoruz, gel Zümra.
Ay şunun güzeli. Alayım.
Kesiyoruz sapını, gel buraya gel. Çekim yap.
Bu kurumuş ama.
Tamam onu bırak.
Kimse niye bunu görememiş?
Bu da evet gördüğünüz gibi bu da kuru kurtlanmış.
Aha.
Alınır bu ya.
Hayır.
Kadın buluyor ya. Mübarek. Mübarek buluyor ya.
Uzun zamandır mantar toplamamıştım.
Çok güzel kokuyor. <laughs>
Ama senin dediğin gibi her
Bunu alalım. Bak kurumuş.
Tırmık.
Şunu çek.
Ama
Şunu çek bakayım. Hem de büyük aslında da işte sağlam değil. Baksana. Sağlam olsa var ya.
Şimdi bakayım.
Şuna bakalım.
Bu iyi.
Aynen. Yok yok.
Evet. Fena değil.
Alacağız. Alalım mı?
Al al.
Alalım.
Yok. Alalım.
Al al. Al al.
Baksana. Alalım mı?
Arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz ama mantarı çok az bulduk. Bir sürü mantar var burada. Fakat kurtlular, kurular, yazık oldu yani. Birkaç tane toplayabildik sadece. Size zaten fotoğraflarını, videolarını çektim.
Bak toprağı nasıl kaldırmış görüyor musun?
Arkadaşlar toprağı kaldırmışlar. Şimdi içine bakacağız.
Ne, bu örtünün altında ne var bakalım?
Oo!
Bunu bakalım.
Efendim?
Bunu bakalım.
Mesudiye'de
Bunu bakalım.
Mantar topluyoruz.
Kurtlu hepsi arkadaşlar.
Zeynep, ha söyle Zeynep efendim.
Gördün mü? Balıkları gördün mü?
Kocamanlar. Baba burada balık tutuluyor mu?
Balık tutuluyor mu? Balık tutulmuyor. Yasak.
Bence ne değil mi?
Derin mi bilmiyorum. Bak.
Balık tutulmuyor değil mi burada?
Yok. Az görüyor musun? Ne kadar büyük.
Aslında.
At, parçalar parçalar at bak şimdi.
Atayım.
Az parçalar at nasıl yiyecekler bak şimdi.
Kız kocaman ya o. Küçük küçük at. Anne. Az gel Zümra. Bak bak Zümra geliyorlar.
Bunlar da istiyor.
Sen al, anne sen al, sen al.
Bunlara da at.
Ay ben korkarım. Siz alır mısınız?
Korkma korkma.
Bunlar da istiyorlar bunlar.
Isırmalı ha.
Tamam. Daha yok. Bitti bitti bitti. Bitti.
At mı Zümra paket?
Büyük kavga var yani.
Bak şimdi. Tamam bitti gel.
Arkadaşlar şu an Balıklı Göl'deyiz. Manzara süper. Fotoğraflar çektik. Burada ördekler, kazlar var. Mesudiye Ulugöl Yaylası. Arkadaşlar mantar ararken çilekler bulduk bir sürü. Bir tane yiyeyim. Çok güzel tadı. Ben. Yol burası Arkadaşlar, gölde hemen yanımızda olmasını istiyoruz.
İstiyoruz ama olmuyor. Aa, burada da camımız var. Acaba yoğurt var mıdır? Ya yapmışlar.
Arkadaşlar,
Üstü güzel de tam oraya
geleceğimiz yer burası. Şimdi burada lezzetli bir kahvaltı yapacağız.
lezzetli de kapatmış.
Böyle bir manzaramız var. Çok rüzgar esiyor. Güneşe çıkacağım. Göl hemen yanımızda fakat azıcık gözük. Şimdi göl çekeceğim. Arkadaşlar şimdi göle balıkları beslemeye gidiyor.
Zümra, sana bir soru. Balıklar üzüm yer mi?
Yerler.
Üzüm vereceğim balıklara. Bakalım test edeceğiz. Balıklar üzüm yer mi? Hadi bakalım.
Ben yerler diye düşünüyorum.
Evet, burası Balıklı Göl. Ama
Balıklı göl.
şey değil, Görköy değil bura.
Evet. Aynı zamanda Ulugöl diye.
Ulugöl buranın ismi.
Evet.
Ulugöl. Ama Mesudiye.
Evet.
Burada böyle yüzlerce, binlerce balık var.
Ve çok tatlı böyle kazlar, ördekler de var.
Kefal balığı.
Az önce yüzüyorlar.
Evet, kazlar ve ördekler de var. Balık tutmak yasak ama. Ama besleyebiliyorsun balıkları. Burada balık görünmüyor.
Gözlük
Ama vardır.
vardır. Bak oradan bir şey at.
Deneyelim, atalım mı? Dur bakalım. Bu tarafa, demek ki balıklar hep öbür taraftalar.
At.
Belki atarsak gelirler.
Hızlı gelmeleri lazım.
Şöyle atalım. Sese gelirler.
Üzüm yiyorlardır lan.
Sesi de yiyorlardı ama balıklar piyasada. Hep öbür tarafta.
Az önce sanki bir tanesi atladı, bir tane vardı diye.
Vay be.
O kurbağa mıydı?
Gidemeyiz ki ya.
Öbür tarafta çok yok, evet.
Ortaya doğru atalım.
Ortada da mı yok?
Hiç yok bu tarafta balık.
Garip valla. Öbür tarafta böyle hep buralarda yüzüyorlardı. Yerlerde.
Şimdi testimiz başarısız.
Evet, çünkü
Gidemeyeceğiz. Balıklar çünkü burada değil. Balıklar öbür tarafta.
Biz de gölün her tarafında balık vardır diye düşünüyoruz.
Ben de öyle düşündüm de yani. Hepsi o tarafa toplanma nedeni ne olabilir?
Çünkü insanlar orada besliyorlar ya.
Ay!
İnsanlar orada beslediği için alışmışlar.
Anladım.
Şurada bak yüzüyorlar bak karşıda bak.
<laughs> Az önce burada öyle sıra halinde yüzüyorlardı. Hani filmlerde olur ya. Sese bak.
Ya bili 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 bili.
Sinirlenmişler. Arkadaşlar babam drone uçuruyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı bir uzaklaştı şu an. Ben sıkıntı yok. Bakalım çiftliğin manzara nasıl baba, bakabilir miyiz? Böyle.
Gidiyor mu? Hı? Ben çek. Mesudiye'yi de bir görelim ya. Evet, burası da Mesudiye. Derenin içinde bir yer. Benim kafamdaki Mesudiye şekli çok farklıydı. Ama bu kadar göremiyorum. Evet, Yeşilce'ye doğru gitmeye karar verdik. Gelmişken Yeşilce'yi de görelim diyoruz. Bakalım. Yollar gayet dar.
Yeşilce'ye gelmek bu yaşıma kadar nasip olmadı. Bugün gelebildim. Ama gerçekten söylendiği kadar varmış. Çok ama çok güzel. Vay.